Neler isteyenler var var var. Elif Bilirgen, yazımı kışı çevir, kışa çevirdin. yirmi iki yaşındayım, inceler misiniz? Şan dersi almak istiyorum. Işık var mı hocam? Hadi bakalım Elif. Yine bu seher. Bu da B'li. U iki nokta B E. Yazımı kışa çevirdin Elif Bilir. Gen, Elif Bilirgen iki bin on dokuz kaydı. Of, ortama bak. Ha neyse hadi girelim. Oo. Oo! Abi koro girdi mi ne fena ya. Biz niye bu koroyu kullanmıyoruz ya konserlerde? Bu ne abi? Bu ne muhteşem bir şey değil mi? Bak. <laughs> Bu işte bu. Oo, oğlum savaşa gidersin bununla. <laughs> Verin benim mor sümbüllü stringlerimi. <laughs> Fena gaza geldim. Müthiş be. Abi biz niye hiç koro kullanmıyoruz değil mi? Çok az bizde şey böyle yani sanatçıların bence şeyi kullanması lazım yani. Of, şöyle devasa bir koroyla ne kadar güzel oluyor ya. Of, nasıl gaza geldim, nasıl gaza geldim. Hemen bir şeyler yapmam lazım çok hızlı. Size de göstereyim neler yaptım. La ra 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 ram tan da da nam. La la eylesem boşa Leylam ne söylesem. Evet, Elif bayılmıştır şimdi bu namelere. Oh, keyif. <laughs>
Pazar günü keyfi hocam.
Pazar keyfi gene, name keyfi. Hadi bakalım, verin benim mor sümbüllü stringlerimi. Gel oğlum gel. Tamam tamam. Ra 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 ra. Of. Şöyle aslında Dream tarzı bir şey oluyor. Dur dur dur. Dark Strings. Bu değil la. Yuh. <laughs> La ra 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 na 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 na. Evet evet hadi bakalım. Piyanoyu da ekleyelim buna. Oh. Ortalık yangın yeri. Gel hocam gel baştan. Gel gel gel.
Uuu. Ne manyakça eğlence ya. Aa. Ya bir de o koro böyle çok sesli olsa, şimdi hepsi tek ses okuyor. Aa. Üçlüler yukarıda bir oktavlar. Aa. Hatta yukarıda tenorları gizleyeyim. Aa. Uhu. Uhu. Yandı, yandı, yandı. <laughs> Kim okuyacak? Elif hadi gir. Oo! Woo! Of! Bir an oldu elim ne sen. Fena gaz var ya. Abi seyirci de söylese ne güzel olur. Ya. İyice çığlık çığlığa. <laughs> Yani korodaki mesela koro şefi bir de arkaya dönse. Siz de siz de diye böyle. Of be ne kayıt çıkar. Bir de ne yapacaksınız biliyor musunuz? Allah'ım ne gaza geldim, <laughs> ağzımın suyu aktı gene. Bir de ne yapacaksınız biliyor musun? Bak seyirci full söyleyecek. Koro söylüyor zaten. Orkestra da çalıyor. Ya en tepeye kamerayı kuracaksın, tamam mı? Tavana. Biz Ayasofya'da kurduk ya Özgün. Tavandan bakıyoruz. Mikrofonları böyle tavandan sarkıtacaksın aşağı, yukarıdan. <gasps> Allah! Allah! Mekan inleyecek böyle. Of! Süper! Bu arada Elif'i dinlemedik ya. Elif bize eşlik etti şarkıda.
Evet, ben mikrofon kapalı bir şekilde yardırdım arkada.
<laughs> Hayır senden bahsetmiyorum. Elif Bilirgen'den bahsediyorum. <laughs>
Görüşmek üzere o zaman.
Öptük Elif'ciğim, görüşürüz. <laughs> Aa! Çok... Abi nasıl bir türkü bu ya? Böyle adamın ciğerini yakıyor ya. Of! Elif güzel güzel. Bu, bu muhteşemliğe eşlik eden herkes muhteşem gerçekten. Üf. Aa! Bu ne be? <laughs> Yanıyor be. Öf. Hava da sıcak zaten. Tam yandık. Bak bak. Ya hocam yönetiyor ya orkestrayı. Yani nasıl gaz veriyor. Bakın izleyin, şuraya bakın. Bak ellerine bakın hocanın. Bak. Devam devam diyor. Devam. Ver. Bak şimdi. Huh. Bakın bakın bakın. Gel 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 gel. Üf. Vallahi helal olsun hocam size ya. Helal olsun. Müthiş bir enerji çıkmış. Abi kaç kişi var burada koroda ya? Bir saysanıza şuraya. iki, dört, altı, sekiz. En az önde bir yirmi var. kırk, altmış, seksen, yüz kişi falan bu koro. <laughs> Şaka maka değil ama enerjiye bakın. Vay be, vay be, vay be. Dedim ya seyirci boşta kalmış yani. Hocam bir de dönün öbür onlara da söyletin. Hep beraber. Of. Elif şimdi seni dinleyeceğim. Sıra sana geldi. <laughs> Haydi coştum. Sen düz okumaya çalışıyorsun. Muhtemelen hocan da sana onu demiş. Demiş ki yani kızım çok fazla namelerle uğraşma. Düz temiz oku, bizim koroya eşlik et. Sen bir eşlikçi ol istemiş. Yani yeteneğin babında tabii bunu istemiştir. Seyirci veriyor. Ama seyirci etkilendi. Aa, çarpıldı, hissediyorsun. Huh! Allah ya. Allah ya. Ya sen düz okuyorsun. Dümdüz okuyorsun. Bozuyor mu? Bozmuyor ya işte. Bunu anlatmaya çalışıyorum gençler. Şimdi nameli okuma solodur hani. Mevlam ayrılık vermesin. Gökte uçan. Bu şimdi sol, solist ne yapar? Çekilin bakalım ben geldim. Bu, bu okumadır. Çekil çekil çekil. Hiçbiriniz şimdi bulaşmayın. Ben müthiş okurum der. Güzel mi okur? Evet, biz bunu izleriz yani. Sanatçıdan beklenen bu. Ama koroya döndü mü iş bir paylaşım gerekiyor. Solist mi öyle? Mevlama ne yapıyor solist? Bakın. Mevlam ayrılık vermesin.
Gökte uçan kuşa. Siz bunu sevmeyebilirsiniz ama burada gitmiş. Olmuş işte. Ondan hani ben name yapamıyorum, ben şunu yapamıyorum. Dert etmeyin ya. Girin bir koroya okuyun işte. Müzik yapın ya. Ne, nasıl isterseniz müzik yapın. Ne fark eder? Müthiş. Of! Bir de böyle göğüs sesinden gümbür gümbür söylüyor Elif. Zaten ilginç bir şekilde ton tam kız tonu. Yani bu kadın tonunda bir okuma yapılıyor. Yani gökte uçan kuşa, erkekler buradan Leylam kuşa, ya tenor olacaklar böyle cır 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 yukarıdan ya da aşağıda. Muhtemelen arkada erkek var mı? Var. Üç, iki tane falan var. Üç tane. Dört. Dört, beş tane. Öyle bir şey var. Altı, yedi. Sağda solda da görüyorum. Genel olarak o nedenle kadın tonu seçilmiş. Ya Özgün var ya, keşke koroyu yöneten hocamız burada olsaydı. Ne gaza gelirdik ya. Ne sohbet ederdik ya.
Yani bir de,
Ah. Bunu atan kim?
bir de o sahnede, o sahnede olsaydınız hocam neler olurdu?
Evet.
Düşünemiyorum yani.
Elif. Bak Elif Birigen burada. Hocan nerede hocan? Al hocanı gel hadi. Yaz. Müsaitse gelsin. Hadi gelin muhabbete gelin. Çayları ben koydum. <laughs> Vallahi çaylar hazır. Gelin. Elif. Aa, geliyor. Woo! Coşuyor vallahi. Hoca da coşturuyor. Of. Görüyor musunuz? Ellere bakın. Müthiş. Müthiş. Ya ben size söyleyeyim, bu korodaki herkes hocalarını çok seviyor. Böyle o istiyor, onlar daha fazla söylüyorlar. Daha fazla söylüyorlar hakikaten. Lık vermesin gökten. Ah neyse. Sözler uçtu galiba. Bitmesin bu şarkı ya. Bitmesin bu türkü. Vallahi bitmesin. Bayibü nedir ya? Bayibü.
Hocam Bolu e, İzzet Baysal Üniversitesi yazmış.
Ha, temel eğitim bölümü sınıf öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği öğrencileriymiş.
Elif Güneş.
Yöneten Gamze Çalık Çetin. Abi muhteşem. Hocam Gamze Çalık Çetin. Bu nasıl bir gazla okutmaktır ya? Hakikaten efsane yani. Gamze hocam yani muhteşemsiniz ya. Hakikaten nasıl gaza. Veya Gamze hocanın kanalında paylaşılmış zaten. Müthiş. Bak kemanlara bak.
Oh, çok gaza geldim. Evet, süper. Tebrik ediyorum hepinizi. Elif'ciğim güzel okuyorsun. Sen de koronun içinde bir okuyucu olarak varsın. Solist kimliği anlatmaya çalıştığım şey biraz önce eminim anlamışsındır. Çok selam sevgiler bu güzel gençlere. Vallahi billahi coştum ya. Oh, kendime geldim be. Attım yani o pis enerjiyi içimden. <laughs> Evet, işte bu. Yandı, yandı. Vallahi yandı. Güzel. Evet. Kendime geleyim. Evet. <laughs>